Yemek tarifleri kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizler için şahane bir lahana sarması tarifim var. Görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük üç kilo iki yüz gram ağırlığındaki lahanam var. Baş kısmını dörtgen şeklinde kesiyorum, çıkartıyorum. Daha sonra da ortadan ikiye ayırıyorum. Bunu da tekrar ikiye ayırıyorum. Bu ikiye ayırmış olduğum kısımların da ortasından keserek onları da ikiye ayıracağım ve böylece sarması daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi onları da ikiye ayırıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra orta kısmındaki çok sert olan bölümlerini çıkartıyorum ve onları yemek olarak veya turşu yaparak kullanacağız. Onları da israf etmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu sert kısımları sarması zor olduğu için oraları ayırıyorum. Harcımız için bir su bardağı pirinci ılık suyun içerisine koyarak yumuşaması için bekletiyorum.
Bir tencerenin içerisine alıp kaynatmış olduğum suyun içerisine lahana yapraklarımı bu şekilde yerleştiriyorum.
Bir tenceresine alıp kaynattığım suyun içerisine lahana yapraklarımı bu şekilde yerleştiriyorum. Sarılabilecek kıvama gelip yumuşayınca çıkartıyorum. Bu her lahanata biraz fark edebilir. O nedenle dikkatli bir şekilde kaynattıktan sonra çıkartıyoruz. Fazla kaynatmıyoruz. Neden derseniz eğer çok yumuşarsa bu sefer de sararken dağılır, hoş olmaz. Bu kıvama geldikten sonra süzgeçli bir kabın içerisine alıp soğumaya bırakıyorum. İç harcımız için soğanlarım, bir demet nanem, maydanoz, iki diş sarımsağım var. Hemen bunları doğrayıp geliyorum. Hemen harcımızı yapmaya geçebiliriz. Ilık suda bekletip yıkamış olduğum bir bardak pirincimi ilave ediyorum. Yıkamış olduğum bir bardak, bir su bardağı bulgur, doğramış olduğum soğanlarım, bir buçuk çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağını geriye koyuyorum. Bunu suyuna katacağım. Bir demet maydanoz, bir demet nane, yeşil naneniz yoksa bir çay kaşığı kuru nane kullanabilirsiniz. İki diş sarımsak doğranmış halde, iki kaşık karışık e, salça kullanıyorum. Eğer sizde karışık yoksa birer kaşık domates ve biber salçası kullanabilirsiniz. Baharatlarımızdan birer tatlı kaşığı sumak, toz biber ve pul biber, bir çay kaşığı Kimyon, bir çay kaşığı karabiber kullanıyoruz.
Yeterince tuz.
Biraz harmanladıktan sonra üzerine yarım çay bardağı nar ekşisi ilave ediyorum. Homojen bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi lahanamızı sarmaya geçebiliriz. İçerisine fazla harç koymuyoruz çünkü, çünkü çiğden yaptığımız için daha fazla şişecektir.
İçerisine fazla harç koymuyoruz çünkü
Bu şekilde yerleştirdikten sonra ne çok sıkı ne de gevşek bu şekilde sarıyoruz ve tenceremize yerleştireceğiz. Kenarlarını kapatmasanız bile dağılmayacaktır. Büyük olanları ortadan ikiye ayırabiliriz.
onları ortadan
İkiye ayırabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de çok damarlı kalın kısımlarını kesip tencerenin altına yerleştirmek. Onları da israf etmiyoruz. Hem lezzet verecek hem de yanma tehlikesinden koruyacaktır. İçimiz rahat bir şekilde pişireceğiz. Onlara dikkat ediyoruz. Bu şekilde çok damarlı yerleri çıkartıyoruz. Tenceremizin dibine yerleştiriyoruz. Büyük olduğu için de ikiye ayırıyoruz. Çok küçük parçaları da tencerenin dibine atabiliriz. Aynı şekilde sarmaya devam ediyoruz. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu şekilde sardıktan sonra tenceremizin içerisine yerleştiriyoruz, diziyoruz. Şimdi sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Bir kaşık karışık salçayı kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı pul biber, iki bardak dolusu su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra salçanın iyice dağılmasını sağlayarak karıştırıyorum. Şimdi bu sosumuzu hazırlamış olduğumuz tencerenin üzerine gezdireceğiz. Üzerine bir tabağı ters çeviriyorum. Kapağını kapatıyorum. İlk önce harlı ateşte, kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık bir buçuk iki saat pişiriyorum. Ara sıra bu şekilde açıp kontrol edebiliriz. Su gerekiyorsa su ilave ederiz. Pişmiş olup olmadığına bakabiliriz. Benim yemeğim yaklaşık iki saat pişti ama harika gözüküyor. Tabağımı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hemen servis tabağıma alıyorum.
Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Eğer yararlı bulduysanız like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ayrıca beni nereden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim.